Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlerle beraber ne yapacağız arkadaşlar? Bugün Brawl Stars yedinci bölüm çekeceğiz arkadaşlar. Hayır, evet, hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni güncelleme geldi. Bu ne abi? Bu yeni güncelleme geldi de bazıları sevebilir ama gerçekten güncelleme bok gibi abi. Bu ne ya? Abi ben bir daha Brawl Stars oynar mıyım bilmiyorum arkadaşlar. Artık Minecraft'a başlamayı düşünüyorum. İnşallah e, güzel günleriniz olmuştur arkadaşlar. Hadi bismillahirrahmanirrahim başlayalım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi <clears throat> videomuza geçelim arkadaşlar gerçekten. Hmm, bu arada, ben, bu arada kardeşimle videolar istiyor musunuz arkadaşlar? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bu arada abone, bakın abone oldum, like attım diye yazanları bu sefer şehre çıkaracağım. Bak, abone oldum, like attım siz arkadaşlar bakın. Hepiniz yorumlarda yazmışsınız. Ve evet arkadaşlar, diğer serimiz serimiz de başlayacak arkadaşlar. Sen yaz ki ben yapayım. Yaz ki yapayım. E, pardon arkadaşlar, ben sen yaz ki ben yapayım diye bir seri yok ama onun yerine yaz ki yapayım diye bir seri yapacağım arkadaşlar. Evet. Yorumlarda ne yazarsanız onu yapacağım. Ya bu griflerden yemin ederim artık nefret ettim. Ettim de ettim, ettim de ettim ya. Yürü git. Heh, ölecek mi? Ölecek mi? Ölmüyor gerizekalı, kaçıyor. Heh. Şerefsiz. Pislik. Allah belanı. Şurada bir tane Byron var. Anca bana sıkıyor. Ben gittikçe bana sıkıyor. Ben kaç abi kaç. Of, ben ne yapacağım arkadaşlar? Sürekli bana dalıyor ya. Salak mıdır nedir? Ben çok noob oyuncuyum zaten arkadaşlar. Düzgün oynayamıyorum. Hep noobça oynuyorum. Şurada bir şerefsiz bir grif var galiba. Byron şerefsiz orada saklanıyormuş. Pislik Byron. Ya duvara niye atıyorsun gerizekalı? Oo, adam bana vurur vurur, ben vuramam, böyle mal gibi kalırım abi. Ağzına sıçtı bu salağa. Ağzına sıçtı bu salağa. Ağzına tükürüm pisliği. Neyse arkadaşlar, görev tamamladım en azından. Pislik. Şerefsiz yüzünden öldük ya. En azından altı kupa geldi en azından. <sighs> Arkadaşlar ben yine yenemeyeceğim bak. Yine yenemeyeceğim. Al işte bir tane daha Squeak. Atma kanka olalım hadi hadi. Sen al kanka.
Hadi. Teşekkür ederim. Tamam arkadaşlar, şimdi bununla arkadaş olduk. Çaktırmayın tabii ki de değiliz. Evet arkadaşlar, e, bunlar şimdi arkadaş olduk. Neler yapacak, neler yapmayacak. Evet, şimdi ikimiz de sıkıyoruz. Takım olduk biz arkadaşlar. Bu şerefsize vuracağız da vuracağız. Hayır, sen yürü gideceksin abi. Sen yürüyüp gideceksin. Heh. Heh, sen yürüyüp gideceksin, evet. Adamı sinir edelim arkadaşlar. Herkes beni sinir ediyordu lan. Hayır gri... Pardon, pardon, pardon. Allah belanı versin, hep arkadaşıma attım. Oo, ben böyle bir bok yapamam arkadaşlar. Yemin ederim ben böyle hep ölürüm. Ölmekten başka bir şey yapamıyorum arkadaşlar. Çünkü ben noob'um, noob. Noob'um ben, noob. Noob olduğum için arkadaşlar videoyu beğenin, like atın arkadaşlar. Ben çok noob'um ya. Acayip noob oynuyorum değil mi arkadaşlar? Of. Hiç güzel oynayamıyorum arkadaşlar. Hiç. Grif ağzına tükürme Griff'i. Ya ben bu karakterden bıktım. Nasıl karakter ya? Sık anca sık. Gerizekalı Tara, yürü git. Arkadaşlar onu diyor, hala vuruyor. Biz arkadaşlar biraz sakin olalım. Biraz sakinliğimizi koruyalım. Heh. Her şeyi de attı mis gibi. Heh, benim sayemde öldü. Tabi yine kodumun Griff. Benim en nefret ettiğim karakter ne biliyor musun? Griff. Allah belasını versin şu Griff'in ya. Nefret ediyorum arkadaşlar şu Griff'ten. Burada like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abo abone olmak beleş. Bak ondan sonra YouTube paralı yapacakmış arkadaşlar. Sonra demeyin Furkan biz kanala, kanalına abone olamıyoruz. Like atamıyoruz. Arkadaşlar abone olun, like atın bak. Ben sizin için sürekli videolar yapıyorum. Çünkü sizi seviyorum arkadaşlar. Sizi sev sevmesem videolar yapmazdım. Ama ya arkadaşlar yani işim olduğu için çok video yapamıyorum doğrusu. O yüzden arkadaşlar biraz emek veriyorum arkadaşlar. Yani özür dilerim. Yapacak bir şeyimiz de yok arkadaşlar. Şerefsiz şurada değil mi? Geri zekalı pislik. yüz tane atsa da yapacak bir şeyim yok arkadaşlar benim. yüz tane de atsa da bir şey yapamam arkadaşlar ben daha. Salyan, seni salyandan oluştu bana vuruyor gelmiş adam. İnşallah dördüncü olmuşumdur. Ya abi benim de şans var mı ki ben dördüncü olayım he? Salak Furkan. Ben, ben de şans mı var ki ben de şey olayım ya? Böyle pro olayım arkadaşlar. Ben de şans yok. Baksana daha karakter çıkmıyor. Ben o kadar kupa kastım, şey yaptım. Biraz sonra göstereceğim ne olduğunu, ne böyle kupa kaybettiğimi. Hadi arkadaş al sen al. Al senin olsun.
Heh, öl. Şerefsiz. Şükürler olsun ya. Bir kere hayatımda bir kere Griff'i öldürdüm. Bu videoda. Nasıl kaçıyor bak bak. Bir şerefsiz vardı değil mi? E, yokmuş, kaçmış orada. Of ya arkadaşlar, topla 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 sabahtan beri. Allah belanı, tuvaleti varmış orada. Ödümü kopardı şunun tuvaleti salak. Hadi Squeak. Arkadaşlar bu arada e, oynamak iste... Allah belanı, Belle var orada. Şerefsiz bir Belle var. Allah. Ay mister P'miş. Heh, şuraya şimdi bir şey attım. Her yere fırladı. Allah. Tövbe yarabbi, tövbe estağfurullah. Aha. Şu Bibi yensin de inşallah Bibi yener de ben o Bibi'yi öldürürüm. Git oraya öl. Ee, İnşallah ölmezsin de kazanırsın da ben o Bibi'yi öldürürüm. Sakın buraya böyle gelme ne olur. Hı, evet. Şimdi ben de alacağım arkadaşlar artık. Sıra bende artık. Gerçek gücümü bir çıkarayım ben artık. Yeter. Yeter artık arkadaşlar. Bu kadar işte. Bu kadar basit arkadaşlar. Mis gibi yendik işte. Evet. Çok güzel bir şekilde yendik arkadaşlar. Yenmeyi başardım. Allah şükürler olsun ya Rabbim. Mis gibi yendim arkadaşlar. Çok güzel yendik. Evet. Şimdi göstereyim arkadaşlar neden kupa kaybettiğimi. Emek verdikten sonra kupa kaybettiğimi nedenini göstereyim. Bu ne ya? iki yüz kırk tane gönderdi. Kaç tane kupa aldı arkadaşlar? Bilin bakalım kaç tane? seksen tane falan kupa aldı arkadaşlar benden. yüz tane kupa aldı. Ben biraz daha kasmıştım ondan önce. Biraz daha kasmıştım. En az altmış, on sekiz bin altmışa gelmiştim. on sekiz bine gelmiştim. Şimdi on yedi bine geri döndük işte arkadaşlar. Böyle Supercell şerefsizlik yapıyor.
Çok da az veriyor. Bu ne ya? Çok az veriyor yıldız gücü de zaten. Ay ağzına şu griflerden nefret ediyorum. En nefret ettiğim karakter ya. Leon'du ya. Leon'dan çıktım abi. En nefret ettiğim karakter bu artık benim. Yürü git işte. Yürü git. İşine git. Salak. Salak ya. Benim en nefret ettiğim karakterlerden biri arkadaşlar bu ya. Arkadaş olalım Squeak. Ya ben orayı niye atıyorum? Buraya atsana ya. İki dakikayı alırdım şunu. Ya ağzına tükürüm Griff ya. Ya herkes bana dalacak bak. Herkes şimdi bana dalıyor. Al şunu al, çabuk al. Sıçtımının grifi. Sıçtımının grifi. Şurada Buzz var. Şurada Sprout var. Bibi kazanır ya. Biz bir şey yapamayız daha. Kazanamayacağız biz yine. Bibi en iyisini yapıyor. Topluyor orada. Ya herkes bana bulaşıyor. Allah belamı versin ya. Herkes bana bulaşıyor. Allah belamı versin ya. Herkes bana oynuyor sadece. Bana mısınız abi? Keşke Buzz'ı alsaydım ya. Buzz çok güzel bir karakter. Evet arkadaşlar, bayağı da konuşamıyorum. Allah. Allah. Allah Allah, dibime gelmiş. Sağ ol beni gönderdiğin için. Allah. Ya yandık biz ya. Üf. Oradan bir vuruyor. Oradan bir vuruyor. Heh. Anca o güçlülüğünü bana gönder. Orrrr, neyse. Evet. Bakalım ne kadar dakikamız olmuş. on bir dakika. Neyse arkadaşlar, artık videomuzun bir sonuna gelelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. İyi kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Evde kalın. Bay bay arkadaşlar. Öptüm. Görüşürüz.